Merhaba değerli dostlar, sizlerle bugün eFootball 2024'te bayağıdır arkadaşlar 0 TL ile bir günde hesap fulleme yapmıyorduk. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte 0 TL ile bir günde hesap fulleme yapıyoruz. Arkadaşlar videoda bir günde her şey yaptım. Siz arkadaşlar videoda sıkılmayın diye şuradan tüm ödüllerimizi alalım arkadaşlar. 4 yıldızlıklarımız var bayağı. Kampanyanın olduğu bir haftadayız arkadaşlar. Bale var. Bir sürü arkadaşlar Cristiano Ronaldo var. Bundan arkadaşlar olduğu bir zamanda hesabımızı ne kadar yüksek yapabileceğiz. Şuradan arkadaşlar tümünü yapıyorum. Kaan arkadaşlar tümünü yapmış. Teşekkürler Kaan. Ben de arada sırada girdim arkadaşlar. Şu an yeni bir hesap fulleme daha yapıyoruz. O daha da büyük olacak arkadaşlar. 3100 hesaplıyoruz o hesap fullemede. O yüzden arkadaşlar takipte kalın, onu da izleyin. Şöyle arkadaşlar 3 gol atın. Şunları da alın. 5 3 gün giriş yap. Bunları da alalım arkadaşlar. Hepsini arkadaşlar almamız lazım. Şurada hedefler kısmında da 777 milyon indirme kampanyası var. Bu da çok güzeldi. Burada var mı alacağımız? Ha, burada almışız arkadaşlar. Burada 100 parası vardı, almışız. Burada kariyer hedefleri var. Kariyer hedeflerinden de GP'lerimizi hepsini alalım. 184.000 GP. Bir de arkadaşlar şeyler var. 21 tane buradan alacağımız var. Bayağı burada eFootball paraları da var. Şöyle arkadaşlar Bayern Münih'ten Kim Min-jae hediyesi var arkadaşlar. Kim Min-jae'yi de takımımıza kattık 83'lük. Bir de arkadaşlar Foden'ı da aldık bir gün giriş yaparak. Şu an arkadaşlar 300 eFootball paramız var. Başka onları da sonra alırız, çok önemli değil. 11 tane açma hakkımız var arkadaşlar. İlk baş ben özel oyuncu listesinde arkadaşlar açacaklarımızı açacağız. 3 tane arkadaşlar potw açma hakkımız var. O potv'leri açacağız sizinle birlikte. Şöyle bakıyoruz hemen. Yani buradan istediğimiz kadar açabiliyor muyuz? Açalım o zaman. Şöyle ilk baş neredeydi? Bir tane arkadaşlar Bayern Münih'ten iki tane oyuncumuzu alalım. Burada arkadaşlar Harry Kane var. Harry Kane 100 seviyeli arkadaşlar. Yüksek seviyeli bir Harry Kane'imiz var. Diğeri düşük seviyeli ama olsun. Şimdi var ya kesin Harry Kane çıkmaz arkadaşlar. Çünkü oyun vermez bence şu an. Vermedi, izleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lamier'ı verdi. Lamier'ı da ilk defa diyorum arkadaşlar. Yeni transfer mi oldu? Yıllardır burada mı? Öyle bir garip bir adam ki. Şuradan hemen arkadaşlar alalım. İki tane adam veriyorlar. En az paket bu olabilir abi. Verilen en az paket. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Harry Kane'i de kadromuza kattık. Bu hesabından isterseniz yorumlarda bir kişiye verebiliriz. Şöyle arkadaşlar number 7'den de arkadaşlar bir tane açalım. Bakalım kim geliyor. Buradan Cristiano Ronaldo olabilir ya da De Bruyne olabilir. Cristiano Ronaldo geldi. Çok güzel oldu. De Bruyne'i zaten önceki videoda çıkarmıştık. Bu sefer de Cristiano Ronaldo çıkardık. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar 3 tane açma hakkımız var. Başka alacağımız bir şey var mı? Yok. Hemen 3 tane açma hakkımız var arkadaşlar. Üçünü de açalım ve güzel futbolcu çıkarmaya çalışalım. Burada Lewandowski'yi çok istiyoruz arkadaşlar. Lewandowski bayağı iyi olabilir. Suarez'i çıkardık arkadaşlar. Luis Suarez güzel. Luis Suarez arkadaşlar kadroya yakışır. Kadronun önemli isimlerinden biri oldu. Şunu arkadaşlar iptal et. Anam yanlışlıkla oradan açtım. Yanlışlıkla oradan açtım. Bir şey olmaz neyse ya. Yanlışlıkla oradan açtım. Kim geliyor? Oo, Wirtz'i çıkardık. Oğlum yanlışlıkla açtım. Wirtz'e tek attık lan. Wirtz'e tek attık arkadaşlar. Çok güzel. Yüksek seviyeli bir Wirtz'imiz oldu oğlum. Yanlışlıkla ilk açtım ha. Şuradan arkadaşlar hemen üçüncüyü de açalım bakalım kim geliyor. Sonra 4 yıldızlıklar açacağız arkadaşlar. Bayağı büyük bir isimlerimiz var. Kim geliyor? Aa, bu kötü oldu. Stoper çıkardık. 5 yıldız ama en azından 5 yıldız arkadaşlar. Güzel bir stoper çıkardık. Burada açacaklarımızı bitirdik. Hemen arkadaşlar burada 8 tane açılım yapacağız. 8 tane açılım. 3 yıldızlık bir garanti kaleci paketini açalım arkadaşlar. Bakalım kim geliyor buradan. Şöyle.
Bodart geldi. Bodart da garip bir isim. Kim olduğunu tanımıyoruz. Premier Lig'de oynuyor herhalde. Şöyle 4 yıldızlı garanti forvet paketimizi açalım. Buradan güzel futbolcu gibi Kenan Yıldız gibi önemli isimler var. 4 yıldızlıkta. Elanga geldi. Elanga da güzel isim. Elanga hangi takımdaydı? Bir yerden bir yere transfer oluyordu arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle hemen garanti forvet paketimizi açalım. Şey gelebilir. Garnacho şey miydi? Ha, Lookman ha. Lookman aklıma geldi. Lookman tipi niye böyle lan? Gerçek hayatta böyle değil ha. Biraz tipsiz yapmışlar arkadaşlar.
Saçı bağlıydı.
Saçı bağlıydı bunun. Niye saçını açık yaptılar ki? Herhalde sezonun ilk başlarında öyleydi arkadaşlar. Corriere geldi. Corriera'yı da alalım. 75 seviyeli. Güzel. Seviye ne kadar fazlaysa o kadar iyi. İlk 11'i tamamlamamız lazım. 5 yıldızlıklarla olursa daha iyi olur tabii ki. Şöyle bakalım, Anton geldi. Bayern Münih'ten herhalde ya da Borussia Dortmund'dan olması lazım. Çünkü daha lisans yok. Ama öbür sene lisans aldılar arkadaşlar. Bayern Münih'in lisansı artık eFootball 25'te olacak bilginize. Şöyle Thuram geldi. Çok güzel. Nice'dan Thuram geldi. Ben buna Nice demiyorum. Nice'e Nice diyorum arkadaşlar ben. Nice'dan Thuram geldi. Şöyle kim geliyor? Hadi Dala Kurz geldi. Kim lan bu? Ama yüksek seviyeli bir isim ha. Herhalde genç bir isim arkadaşlar. Garanti forvet paketi. Hadi be Mbappe, Haaland, Lewandowski. Hadi hocam. Malın geldi. Malın kim ya? Oğlum daha yüksek seviyeliydi ya. 4 yıldız seviyeli. Kötü oldu arkadaşlar. Ama bakalım bu seviyelerle kadromuz ne kadar arkadaşlar iyi olmuş. Hemen şuraya gelelim. Burada arkadaşlar dizilişi değiştir diyelim. 4-2-3-1 miydi? 4-3-1-2 miydi? 4-3-1-2 idi herhalde değil mi? Yok. Benim taktik bu değildi. 4 o nasıldı ya? 4-1-3-2 miydi?
4-3-2-1.
4-3-2-1 ha, tamam. Dizilişi değiştir. 4-3-2-1. Şöyle. Oğlum o da değil.
Bu değil. Dur.
Yine aynı şey yaptık.
4-1-2-3.
4 1 2 3 aynen şu şekilde. Şuradan arkadaşlar hemen aynen bu şekilde arkadaşlar 4 1 2 3 otomatik seç istatistiğe göre dedik. 2276 arkadaşlar. Bu şekilde bir günde arkadaşlar kısa sürede arkadaşlar böyle bir kadro yaptık. Wirtz'in seviyesi arkadaşlar çok yüksek. Wirtz'i arkadaşlar fullleyelim hemen. Bir tane menajerde 101 oluyor da hangi menajer, eski menajerden birinin arkadaşlar 101 oluyor. Bayağı iyi futbolcu. Şöyle hemen basalım arkadaşlar. Hadi fulllen. Fullledik arkadaşlar. Şu şekilde Wirtz'i de bir fullleyelim. Ve kadroyu bitirelim arkadaşlar. Siz arkadaşlar videoyu beğendiniz mi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Başka hesap fullemelerde görüşmek üzere. Öbür hesap fullemede görüşmek üzere. O video o çok iyi olacak arkadaşlar. Bay bay.